Selam arkadaşlar, merhabalar. Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, en güzel günler sizlerin olsun diyerekten e, bir haftanın ilk işlem gününde e, endeksimizi kapattık. E, zaten dün bir video çekmiştim. E, o videoyu izlemeyenler için e, kısa bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Ne dedik arkadaşlar? Ya S and P notumuzu Cuma seans kapanışından sonra açıkladı. Pazartesi günü bugün için e, endeks yukarı atacak. Birçok hisse yukarı atacak ama bir iki saat izleyin. Pozisyonunuzu koruyun. Nakitteyseniz bekleyin. İşte o. İşte o an. Hani dedik ya, asla övünmüyoruz, kibirlenmiyoruz, böbürlenmiyoruz. Başarı oranımız yüzde doksan altıdır. Hep birlikte gördük. Hep birlikte bunu yaşadık. Önce yukarı, sonra aşağı, sonra yukarı yapar gibi aşağı. Bekliyoruz. Portföyümüzü koruyoruz. Endekste gitgeller olacaktır. Dünya piyasalarına baktığımızda, özellikle Avrupa piyasalarına ben baktım. A B D yukarı, işte İngiltere, Almanya, İngiltere, e, İtalya, Fransa ufak ufak e, bir aşağı hareketleri var ama öyle ortamı yerecek kadar, pozisyonları bozacak kadar e, bir sıkıntılı süreç yok. Onlarda da ufak ufak geri çekilme var. Bizde de ufak geri çekilme var. Yani endeks sıfır on, dokuz bin iki yüz altmış yedi seviyesinden kapanış yaptı. sıfır on e, endeks düştü. Eksi sıfır on. Ama birçok hisseye baktığımızda eksi bir buçuk ikiye yakında aşağıya geldiğini gördük. Bu nedir? Yani endeks sıfır on düşerken hisseler neden böyle düşüyor? Acaba endeks sıfır on yeşil olsaydı bir buçuk iki gidecek miydi? Hayır, gitmeyecekti. İşlem hacmimiz bugün biraz e, bir e, geçen haftaya nazaran biraz düşüş var. yüz üç milyar civarında bir işlem hacmiyle günü kapattık. Sakin kalmak, özellikle bugünlerde endeksimiz tarihi zirveleri test etti. Tarihi zirveleri test etmeye devam edecektir. Yani şu anda hisselerin endeks e, yatayda e, olarak bakılabilir. Yani eksi yirmi de olsa artı yirmi de olsa endeks yatay olarak e, değerlendirilir. Yani şu anda baktığımız zaman endeksi bozacak, yani hisselerin bu kadar geri çekilmesini yaşatacak bir pozisyon veya bir önemli bir durum yok. Sadece hisse bazlı hareketlerin olduğu bazı primli hisselerde ise bir kar satışının olduğunu görüyoruz. Bu da gayet doğal, gayet normal bir şekilde hareket ediyor. Panik yapacak, stres yapacak, ee, artık ben borsa çok yükseldi, artık buradan satayım gideyim, işte altına gideyim, dolara gideyim düşünceleri bence kendi kanaatimce ve kendi düşüncemce, yani yatırım tavsiyesi de olmamak kaydıyla ben yüzde yüz borsadayım.
Ve inanıyorum borsamız çok çok güzel yerlere gelecektir. Zaten e, bundan iki ay önce BIST otuzda gözünü kapat hangi hisseyi alırsan al, özellikle sizlere defalarca ve defalarca her videomda yılbaşından önce ta iki bin yirmi üçün aralığından beri beni izleyenler çok iyi bilir. Ulaşım, banka, holding ve sonra da iletişim demiştim. Bugün iletişim yine güzel gitti. Özellikle Turkcell ve Türk Telekom. İletişimde bunlar. Yani baktığımız zaman, genele baktığımız zaman şu üç dört aylık süreçte BIST otuz hisseleri bahsettiğim hisselerde alanlar en az minimum yüzde otuz beş kırka yakın yukarıda kârdalar. Bugün bazı hisseler eksi bir, bir buçuk yaptı diye hemen işte sen şöyle demiştin, bak bankalar düşüyor, işte ulaşım düşüyor falan filan. Biz onlara takmıyoruz. Biz onlara takmıyoruz. Peki ne yapalım? Şimdi e, ne yapmamız gerekiyor? Onu önce bir grafiği bir açalım. Bir grafiği bir açalım. Ondan sonra e, endeksin durumuna bakalım ve durumu ona göre anlatalım. Şimdi baktığımız zaman endekste zaten sizlere dün bir çalışma yapmıştık. Bu iki saatlik grafik endeksin. Yani şurada dokuz bin sekiz yüz otuz beş seviyesi var. Ben buraya kadar gelse bile dokuz bin sekiz yüz otuz beş seviyesine kadar endeksimiz gelse bile hiçbir problemin olmayacağını, hatta buraya kadar gelirse müthiş bir alım fırsatı doğuracağını düşünüyorum. Hemen saatlik grafiğe baktığımız zaman bütün indikatörlerimiz al sinyali veriyor. Hiçbir problem olmadığı. Günlük grafiğe bakıyorum. Günlük grafiğe baktığımızda zaten indikatör, biz biliyorsunuz sekiz tane indika-, ortak indikatörle e, çalıştığımı daha önceden de söylemiştim. Endeks yukarı, indikatörler yukarı. Hedefimiz kısa vade on bir bin beş yüz yetmiş altı. Ben buraya kadar endeks sancılı gitgeller yapsa da işte e, atıyorum on bin üç yüz, on bin dört yüz geldi, dokuz bin sekiz yüze sarkar gibi yaptı, böyle yaptı ve ondan sonra hareketin bu şekilde olarak on bir bin beş yüz yetmiş altı seviyesini kısa vadede test edeceğimizi düşünüyorum. Bu da endekse ortalama ne kadar bir getiri yapar? Hemen bakalım, kapanış olarak on bin iki yüz buradan kapatmış. Ortalama endeksimizi kısa vadede yüzde on üç yukarı bekliyorum. Aşağı beklentim nedir? En fazla olağanüstü bir sıkıntı olmazsa beklentim aşağıda da yüzde üç buçuk dört civarında bir geri çekilme. Bunda da bir sıkıntı var mı? Hiçbir sıkıntı yok. Sen moralini rahat tut. Moralini bozma, psikolojinle oynama. Özellikle sağlam ve güçlü hisselerde isen Asla ve asla psikolojini bozma. Bana bugün en çok soranları, şurada bir tane hisse var, onu yazacağım. Sakın yanlış anlayıp yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Bana çok soranlar olduğu için onun grafiğini bir söyler misin dediler. Hemen ona bakıyorum. Zoren. Zoren hissesi arkadaşlar daha önceden burada paylaşmışım, çalışmışım. Bunu hemen bir silelim. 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 Hemen bir silelim arkadaşlar. E, telefon çaldı, kusura bakmayın, hemen onun sesini kısalım. Hemen baktığımız zaman burada bir bak, daha önceki yapmış olduğu hareketin birebir kopyasını yapmaya çalışıyor. Yani endeks burada şey endeks diyorum, hisse burada bir güzel bir fincan yapmıştı ve kulp yaptı. Kulptan sonra geri çekilir gibi yaptı, yukarı attı. Şimdi burada ufak bir geri çekilme. Fiyatı, fiyat kazanç oranı ve defter değeri çok ama çok ucuz Zoren'in. Ama kısa vade olarak değil. Bugün alayım, üç gün sonra satayım, beş gün sonra satayım, bir hafta sonra satayım olarak değil. Ben bu hisseyi aldığım zaman ben bu hisseyi en az bir altı ay tutacak isem bu hisseyi takip ederim. Yoksa ben bugün alayım, bir hafta sonra satayım, üç gün sonra satayım düşüncesi size sıkıntılı ve stres yaptırabilir. Alt destek noktası Zoren'de altı sıfır yedidir. altı sıfır yediye kadar geri çekilme olursa bu da alım için bir fırsat doğuracağına inanıyorum. Alım yeri neresi diye baktığımızda altı kırk bir, yani bugünkü kapanışla altı sıfır yedi arası alım yeri olarak değerlendirilebilir. Peki ben bu hisseyi aldığım zaman kısa vade stop çok çok aşağılarda. Yani git geli çok yapabilir. Onun için bunu kısa vade asla ve asla düşünmeyin. Hemen iki saatlik grafiğe, grafiği açtığım zaman iki saatlik grafikte de bana der ki bu hisse, bakınız burada bir sert düşüş yaşadık. Bir tepki yükselişi tabii ki olacaktır. Tepki yükselişi olacaktır. Ben bu hisseyi buradan alırsam, bak bir de onu yapalım. Ben bu hisseyi buradan alırsam benim tahminim yani buralara kadar bir geri çekilme olma ihtimali var. Yani altı on yedi, altı yirmi. Bu da bize yüzde üç buçuk dörde yakın bir geri çekilme demektir. Yani bu aralıklar orta vade için, yani yıl sonuna kadar eğer bu hisseyi tutacaksam altı sıfır yedi, altı kırk iki müthiş bir alış fırsatı olabilir diye düşünüyorum. Bak şuradaki hareketi size anlatacağım. Buraya kadar yükselen Zoren burada bu fincan kulpu tamamladıktan sonra gider gidiş ara, gidiş yaptıktan sonra bir geri çekilme yaşayabilir. Yani burada gidiyorum deyip fincanı tamamladıktan sonra kulpu doldurduktan sonra gitti. Şimdi bura önemli bir fincanın alt ayağı. Yani özellikle dikkat etmemiz gereken, alacaksam yani bura gerçekten çok önemli. altı yirmi altı yirmi üç aralığı stop noktası kısa vade.
Bugün aldım, bir hafta içinde satacaksam altı yirmi üç stop noktası olarak kullanaraktan. Yani altı yirmi üçe kadar gelip buralarda tutunması gerekiyor. Yani buralarda tutunması gerekiyor. Tutunamazsa bir müddet aşağı beş buçuğa kadar da gelme ihtimali var. Onu özellikle belirteyim. Buraya kadar geldikten sonra buradan ben tekrardan bir tepki yükselişi bekliyorum. Onu da özellikle belirtiyorum. Yani bu hisseyi çok soranlar olduğu için bu hisseyi anlatmak zorunda kaldım. Onu özellikle belirteyim. Şimdi arkadaşlar, yani e, dünkü söylediğim gibi ne, ne demiştik dün? Arkadaşlar pozisyonumuz varsa koruyoruz. S and P notumuzu artırdı diye sabahtan hurra hisseye gömülmüyoruz. Bekliyoruz dedim. Ve yine bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Çünkü biz borsadayız. Panik olacak sıkıntılı durum yok. Peki nakitte olanlar, yani yüzde elli borsadayım yüzde elli nakitte olanlar geri çekilmeler kademeli olaraktan azar azar sepet şeklinde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. İstediğiniz BIST otuz ve elli hisselerini asla ve asla unutmamak şartıyla. Yani bu hisse yan tahtalara ben sözüm yok. Yan tahtalar üç gün tavan gider, beş gün dip gider, on gün tavan. Ben onlarla asla haşır neşir değilim. Zırnık da almadım. Zırnık da işim yok onlarla. Bizimki sağlam, güçlü potansiyeli olan holding, banka, ulaşım, iletişim. Yani ucuz kalmış bir iki tane de özellikle enerji hissesi eklenebilir diye düşünüyorum. Enerjilerde de bu ara bir hareket bekliyorum. Onu da özellikle belirteyim. Yani e, videomun konusu böyleydi. Fazla da e, zamanınızı almıyorum, değerli zamanınızı. E, e, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Şu abone sayımı, hedefim yetmiş beş bin aboneydi. Ne oldu ne etti bilmiyorum. elli dokuzlara takıldık. yetmiş beş bin abone olursak çok daha, yani bir de biraz gaz verirseniz, bak işte yani e, biraz da videomun altına yorum yazarsanız mutlu olurum. Bir WhatsApp grubumuz e, vardı. Çok aşırı talep olduğu için maalesef onu biraz kapattım. Ee, belki önümüzdeki hafta e, sonu açarım tekrardan, yeniden talepleri değerlendirebiliriz ama şu an çok aşırı talep olduğu için ben e, kapattım, yani yeterli geldi. E, çok e, fazla talep var. E, biliyorum küçük yatırımcı her zaman e, bir çıkış yolu arıyor. Elimden geldiği kadar da her zaman yardım edeceğim ve etmeye de devam edeceğim. E, Allah hayır, sonumuzu hayırlı etsin diyeceğim. Borsa <coughs> her zaman bir yatırım yeri olarak düşünürseniz ve sağlam güçlü hisseleri alırsanız ve oyun yeri olarak görmezseniz, çok samimi söylüyorum, borsada zarar etme şansınız sıfırdır. Sıfır.
Al, bırak. Al, bırak. Nasıl bir doları altını ben alıyorum bir sene bakmıyorsam, hisseyi alıyorsun bir saat sonra bakıyorsun ne oldu diye. Buna bu şekilde yapmayın yani. Bunu bu şekilde yaparsanız para kazanamazsınız. Açık ve net. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize beğenileri ve yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.